Şöyle, Gazze'de ölenlerin yüzde yetmişi kadın ve çocuk. Biz bu Anneler Günü'ne e, içimiz buruk giriyoruz. E, daha kaç çocuğun annesiz kalması gerekiyor ya da kaç annenin çocuğunu kaybetmesi gerekiyor? E, bilmiyorum ama bu savaşın artık durması gerektiğini düşünüyoruz.
Farkındalık çalışması herhalde bu ayakkabılar herhalde anneleri temsil ediyor. Bir temsili bir çalışma.
Evet, evet. Orada ölen e, bütün annelerimizi temsil ediyor. Tabii ki sayı olarak az. Annelerimiz daha fazla ağlamasın, üzülmesinler.